Değerli kardeşim Sayın Kuçkarov, değerli misafirler. Özbekistan ve Türkiye arasındaki kardeşlik bağı, kadim Türkistan coğrafyasının ortak tarihine ve kültürel mirasına dayanmaktadır. Ortak dil, din ve kültür, Özbek ve Türk halklarını birbirine daha da yakınlaştırmış ve bu dostluk her geçen gün pekişmektedir. Özbekistan ve Türkiye bölgesel ve küresel meselelerde işbirliği yaparak barış ve istikrarın korunmasına da katkı sağlamaktadırlar. Bugün iki ülke arasındaki ekonomik, kültürel ve siyasi işbirliği karşılıklı olarak her iki ülkenin de gelişimine ve refahına hizmet etmektedir. Ülkelerimiz arasındaki ticari temaslar son yıllarda hızla gelişmekte ve kardeşliğimiz temelinde yükselen işbirliğimiz daha görünür hale gelmektedir. Cumhurbaşkanlarımız arasındaki güçlü bağlar, büyük dostluk ve anlayış birliği yaptığımız tüm bu çalışmalara güç vermektedir. Bizlere ana yol haritasını e, izleme konusunda cesaret vermektedir. Sayın Cumhurbaşkanlarımızın belirledikleri beş milyar dolarlık ticaret hacmi hedefimize ulaşmak için kararlı bir şekilde çalışıyoruz. Ve artık bu beş milyar dolar uzak bir hedef değil. Yarın belki yeni hedefler duyacağız Sayın Cumhurbaşkanlarımızdan. yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç tarihinde Türkiye-Özbekistan Karma Ekonomik Komisyonu K E K yedinci dönem toplantısını değerli kardeşim Kuçkarov'la heyetlerimizle birlikte gerçekleştirmiştik. Toplantı kapsamında ticari ve ekonomik ilişkilerimizi derinleştirmek maksadıyla imzaladığımız yüz yedi maddelik eylem planının hayata geçirilmesi hususunu karşılıklı olarak ve titiz bir şekilde takip ediyoruz. Türkiye olarak bölgede yalnızca iktisadi gerekçelerden öte bölge ekonomisine sağlayacağımız katkıyı düşünerek yatırım ortamını karşılıklı kolaylaştıracak adımları atmaya devam ediyoruz. Değerli misafirler, Türkiye ve Özbekistan gerek birbirine yakın ihracat ve ithalat rakamlarımızla, gerekse ikili ticaretimizde ülkelerimizin üretim kapasitelerini ve ihtiyaçlarını göz önünde bulundurarak öne çıkardığımız sektörlerle birbirini tamamlayan nitelikte ekonomik yapılara sahip iki ülkedir. Ülkemiz Özbekistan'ın dış ticaretinde önde gelen aktörlerden biri haline gelmiştir ve bundan memnuniyet duyuyoruz. Türkiye, Özbekistan'ın en fazla ihracat yaptığı ülkeler arasında üçüncü, ithalatında ise beşinci sıradadır. Özbekistan ile ikili ticaretimiz Geçtiğimiz yıl üç virgül bir milyar doları aşmıştır. Bir beş yıl öncesiyle mukayese ettiğinizde iki katına ulaşan bir rakamdan bahsediyoruz. Ama henüz hedeflerimize de ulaşabilmiş değiliz. Her geçen yıl bu hedeflere daha bir yakın e, sonuçlar elde etmeyi planlıyoruz. İkili ticaret kadar önem verdiğimiz bir diğer konu da yatırımların arttırılmasıdır. Özbekistan'daki doğrudan yatırımlarımız bir buçuk milyar dolar seviyesine ulaşmıştır. Hangi ülkede olursa olsun üstlendikleri her projeyi en hızlı ve kaliteli şekilde tamamlayan müteahhitlerimiz Taşkent City, Nest One, Akay City gibi projeler başta olmak üzere Özbekistan'da bugüne kadar yedi buçuk milyar dolar değerinde iki yüz seksen altı proje üstlenmiştir. Gerek inşaat, gerek yapı ve inşaat malzemeleri alanlarında müteahhitlerimizin Özbekistan ekonomisine katkı sunmaya devam edeceğine inanıyorum. İş insanlarımız için Özbekistan'da enerji, elektronik, madencilik, tarım, sağlık, bilişim, inşaat sektörleri başta olmak üzere birçok alanda yatırım fırsatları bulunuyor. Bunları bugün zaten kapsamlı bir şekilde dinlediniz. Gelişmiş altyapısı ve stratejik konumu sayesinde ülkemiz Orta Asya ve Avrupa pazarlarına erişim imkanı sunmaktadır. Diğer taraftan Türkiye'nin enerji sektöründeki deneyimi ve yenilenebilir enerji projelerine verdiğimiz önem, temiz enerji yatırımları için sürdürülebilir bir yatırım ortamı fırsatı oluşturmaktadır. Teknoloji ve Ar-Ge alanında Türkiye, gelişmiş teknoparkları ve yenilikçi girişimcilik ekosistemi ile Özbek yatırımcıların teknoloji ve inovasyon yatırımlarını desteklemektedir. Türkiye'nin yüksek standartlardaki sağlık hizmetleri ve modern tesisleri sayesinde sağlık sektörü ve sağlık turizmi de yine karlı ve sürdürülebilir bir yatırım alanı olarak öne çıkmaktadır. Kazan kazan temelinde ticarete konu olan sektörleri genişleteceğimize ve karşılıklı yatırımları arttıracağımıza inanıyorum. Bu vesileyle hem Türkiye'den hem de Özbekistan'dan iş insanlarını bu fırsatları değerlendirmeye davet ediyorum. Biz kamu tarafında gerekli adımları atarak iş insanlarımızın önünü açmak için gerek yapısal reformlar ile gerek karşılıklı anlaşmalar yoluyla elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bir taraftan terzihli ticaret anlaşmamızın kapsamını genişletme, ürün sayısını arttırma yönünde çalışmalarımız var.
Sizin taleplerinizi sektör sektör titizlikle takip ediyor, sizleri dinliyor, sorunlarınızı çözmeye yönelik gerekli düzenlemeleri yapıyoruz. Sizlerin de birlikte baraka bor, birlikte bereket var şiarıyla karşılıklı dostluklarınızı perçinleyeceğinize, temasları artıracağınıza, dost meclislerini çoğaltacağınıza yürekten inanıyorum.
Özbekistan Cumhuriyeti adına Özbek Türk Sanayi Kümesi'nin kurulması konulu yatırım anlaşması imzalanacak efendim. Özbekistan Cumhuriyeti adına Yatırım Sanayi ve Ticaret Bakanı Sayın Kudratov Laziz Şaştakoviç ve Ostim Sanayi Bölgesi Genel Müdürü Sayın Adem Arıcı'yı davet ediyoruz.